Merhaba hanımlar, Hatun Eli kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kışlık domates sosu yapacağız. Öncelikle domateslerimizi görmüş olduğunuz gibi dörde bölüyoruz. Bölmüş olduğumuz domatesleri mutfak robotundan hepsini azar azar geçiriyoruz. Mutfak robotundan bütün domateslerimizi geçirdik. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde tencereye, geniş bir tencere alıp ocağa alıyorum. Bir yemek kaşığı kalın tuz ekliyoruz. Tenceremizin ağzını kapatıp on beş dakika kaynatıyoruz. on beş dakika kaynadıktan sonra bakın bu kıvam oluyor. Şimdi yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Ardından kapağını kapatıp kaynatmaya devam ediyoruz. Üstündeki köpükleri bir kaşık yardımı ile alıyoruz. Sosumuz yavaş yavaş kıvama gelmeye başladı. Bakın kıvamı bu şekilde gayet güzel oldu. Herkesin damak tadına uygun güzel bir sos yaptık.
Kıvamı bu hale gelesiye kadar kaynatın ve karıştırın. Daha sonra ocağın altını kapatıp kavanozlara doldurma aşamasına geçelim. Öncelikle kapaklarımızı sıcak sudan geçiriyoruz. Kapakların vakumlanması için bu aşamada bunu mutlaka yapmanız lazım. Kapakları daha sonra kuru bir bezle güzel bir şekilde kurulayalım ki hava almadan vakumlansın. Evet hanımlar, görmüş olduğunuz gibi bir cezve yardımıyla kavanozlara dolduruyoruz sosumuzu. Kapağımızı sıkıca kapatmaya özen gösterelim. Kapağı güzel bir şekilde sıkmazsanız hava alır ve bozulur, küflenir, bozulur. Evet hanımlar, kışlık kavanozlarımız hazır. Hepsini bu şekilde doldurduk. Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Herkese teşekkürler şimdiden.